Lol kardeşim.
Efendim abla.
Kardeşim, uzun süredir istediğim bir şey vardı ya, hatırladın mı?
Neydi abla, unuttum.
Hatırla bakalım.
Neydi abla?
Şekerlerle ilgili.
Aa, şeker banyosu mu?
Evet, sana uzun zamandır söz veriyordum. İstersen bugün yapabiliriz.
Tamam.
Sen elbiseni çıkar istersen, ben mayomu giydim.
Tamam. Elbisemi sonra giyeceğim.
Evet, kenarıya koyalım.
Hop.
Bak ne kadar çok şeker aldım senin için, gördün mü?
Evet. Ben atladım.
Ben de atladım.
Şekerler gelsin olsun. Oley, çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Bir tane daha gelsin o zaman.
Aa, çok güzel. Hop.
Şeker banyosu, yüzüyoruz.
Hop.
Mutlu musun kardeşim?
Çok.
Ben de çok mutluyum. Hadi istersen biraz şeker yiyelim.
Evet, ben her renkten bir tane yiyeceğim.
O kadar çok yiyemeyiz. Dişlerimiz çürür, karnımız ağrır ve hasta oluruz. Bir tane yiyebiliriz ama. Nam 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 nam. Çok lezzetliymiş.
Ben de şu limonlu ve çikolatalı istiyorum.
Tamam.
Aa, bunun aroması ne acaba? Dur, çok merak ettim. Abla ilk sen bir dene, bunun aroması ne?
Galiba portakallı.
Evet, harikaymış. Nam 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 nam. Daha ne denedim.
Daha fazla yemeyelim kardeşim, yoksa karnımız ağrıyacak, dişlerimiz çürür, hastalanabiliriz.
Evet. Evet. Hop.
Ama eğlenmek güzel.
Ben kendimi gömeceğim.
Ben de.
Ay, böyle bir keyif yapmak harika.
Yaşasın. Bence bu kadar yeter kardeşim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz.